Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere apowersoft kullanarak nasıl ekran kaydı alabilirsiniz bundan bahsedeceğiz. Online bir ortam olduğundan dolayı apowersoft sitesine girmeniz yeterli olacaktır. Siteye girdiğinizde ilk önce login olmanızı öneririm. Eğer hesabınız varsa, yoksa sizlerle birlikte bir hesap alalım. Sağ üst tarafta yer alan login'e bastım. Altta yer alan sign up kısmına tıklıyorum. Buraya bir e-mail adresi yazıyorum. E-mail adresinizin doğru olduğundan lütfen emin olun. Çünkü e-mail adresinize bir tane kod gönderecek. E-mail adresimi yazdıktan sonra altta yer alan Get seçeneğine tıklıyorum. Geri saymaya başlıyor. Hemen mail adresime geleyim. Kod gönderdi. Bu kodu gelip şuraya yazmam yeterli olacak. Ben de şifre oluşturmanız gerekiyor. Şifre oluşturduktan sonra sign up diyorum. Gördüğünüz gibi otomatik olarak kaydım gerçekleştirdi ve sağ üstte account'um açıldı. Size ne avantaj sağlar? Bu şekilde yaparsanız, normalde login olmadan girerseniz bu programa 3 dakikalık bir süreniz olacak. 3 dakika sonra online kaydınız duracak ama login olarak girerseniz ücretsiz, sınırsız oluyor. O yüzden bu işlemi mutlaka yapmanızı öneriyorum. Gördüğünüz gibi şuradaki Start Recording kısmına tıklamak olacak. İsterseniz bir de uygulaması var. Uygulamasını masa üstüne indirebilirsiniz ama eğer VIP değilseniz, yani paralı kullanıcı değilseniz, bu durumda yine watermark dediğimiz iz bırakıyor program. Bununla birlikte de 3 dakika yine kayda izin veriyor. O yüzden online olarak kullanmanızı öneririm. Bizim kullanacağımız kısım Start Recording kısmı olacak. Start Recording kısmına tıkladığınızda sizden bir tane eklenti kurmanızı, yani başlatıcı kurmanızı istiyor. Çok küçük aslında bir program. Bunu şimdi size verecek. Download Launcher dedi. Bu kısmına tıkladığınızda otomatik olarak bir exe dosyası inecektir. Bu exe dosyasına hemen bir kere tıklıyorum. Çalıştır diyorum. Ve uygulama aslında bu kadar kolay bir şekilde kuruluyor. Şu an uygulamam kurulmuş durumda. Otomatik olarak kendi başlayacak. Bunu bir kere yapmanız yeterli olacaktır. Bakın hemen şuradan çıkayım. Uygulamayı kurduk şu anda. Altta da açıldı. Şuradan pencereyi kapat diyeyim. Tamamıyla uygulamadan çıktım. Bir kere kurduğunuz için artık bir daha kurmanıza gerek kalmayacak sürekli. Start Recording diyorum. Gördüğünüz gibi otomatik olarak açılmaya başlıyor. Eğer burada login olmuşsanız, yani account'unuz açıksa kendinin bir de bulut sistemi var. Otomatik olarak bulut sistemine sizin videolarınızı yüklüyor. Bununla birlikte masa üstünüze de kayıt yapıyor direkt videolarınızı. Hemen ayarlara bakalım. İsterseniz full screen, yani tam mod, bütün pencerenin kaydını alabilirsiniz. Bununla beraber isterseniz farklı çözünürlüklerde ve farklı ekran tiplerinde, ekran büyüklüklerinde kayıtlar alabilirsiniz. Kendiniz şuradan Select Region diyerek belirli alanları kendiniz de seçebilirsiniz. Örneğin sadece şurayı kaydetsin gibi kendiniz seçebilirsiniz.
Hemen yan tarafında mikrofon ayarları var. Burada System Sound and Microphone kısmının açık kalmasını öneririm. System Sound dediği bilgisayar üzerinde örneğin bir oyun oynuyorsunuz. Oyunun seslerini alacaksınız ya da YouTube videosu var. YouTube videosu dinleyeceksiniz. Onun yani sistemden gelen sesleri almak için açık tutulması gerekiyor. Mikrofon dışarıdan eğer konuşacaksanız açık tutulması gerekiyor. Her ikisini de yapmak istiyorsanız hem bilgisayardan gelen sesi alsın hem de mikrofondan konuşmak istiyorsanız şu sesi mutlaka aktif hale getirmeniz gerekiyor. Bununla birlikte web kamerası. Bakın benim web kameram şu an kapalı. Sağ altı otomatik olarak web kamerasını koydu. İsterseniz kendi görüntünüzü de aynı anda anlık olarak alıp videonuzun üzerine koyabilir. Account kısmında zaten sizin hesabınızı biz en başta açmıştık. Hesabınızın olduğu kısım. More kısmı Settings'ten ayarlar yapabilirsiniz. Örneğin bu ayarlardan bir tanesi siz Rec tuşuna, Record tuşuna bastığınız andan itibaren 3'ten 1'e 0'a doğru bir geri sayım başlar. İşte bu geri sayımı mesela belirleyebilirsiniz. Recording toolbar gözüksün mü? Yukarıda görünecek, birazdan size de göstereceğim. Bunların ayarlarını yapabilirsiniz. Video formatını hangi formatta kayıt edelim? Bunun ayarını yapabilirsiniz. MP4, AVI, Movie gibi şeylere izin veriyor. Mouse style'lar, mouse'larınızla ilgili mouse görünsün mü? Audio sesinizin kalitesi, mesela high quality yapabilirsiniz, yüksek kalitede kaydedilsin gibi. Bununla beraber genel ayarlarda kısa yol tuşlarını ayarlayabilirsiniz. Mesela kaydı başlatmak için rec tuşuna basmayayım da ben CTRL Alt F1'e basayım gibi. Ya da durdurmak için kaydı CTRL Alt F2'ye basayım gibi kısa yol tuşlarını da kullanabilirsiniz. Bununla birlikte şurada gördüğünüz gibi Directory kısmı var. Bu kısım sizin videonuzu oluşturduktan sonra masa üstünüzde nereye kaydedilsin klasörünüzü gösteriyor. Bu zaten Apowersoft'un kendi klasörü. Siz biraz önce uygulama kurduğunuzda otomatik olarak bu klasörü Documents'in belgelerin içerisine attı. Eğer burayı istemezseniz hemen yan taraftaki 3 noktadan mesela masa üstünü seçebilirsiniz. İsterseniz masa üstünde direkt kayıt gerçekleştirir. Bu tarz ayarları yapabilirsiniz. Tamam dedikten sonra isterseniz kısa yol tuşlarını kullanarak, isterseniz record'a basarak kaydınızı başlatabilirsiniz. Hemen rec diyorum. Gördüğünüz gibi bir geri sayım başlıyor. Ve kaydetmeye başladı. Şunu hemen aşağıya alıyorum. Kaydetme işlemi şu anda gördüğünüz gibi devam ediyor. Kaydı bitirmek için kısa yol tuşlarından bir tanesini kullanabilirsiniz. Ya da şuradaki gene barı kullanarak kapatabilirsiniz. Kaydı durdurduğunuz anda kontrol amaçlı olarak kayıt direkt ekranınıza gelecektir. Şu an kaydetmiş durumda benim videomu. Birkaç ayar yapabilirsiniz bundan sonra. Sağda yer alan kaydet tuşundan nereye kaydedeceğini belirtebilirsiniz. Mesela video file şeklinde kaydetsin, GIF şeklinde istemiyorum. GIF'te de dönüştürebilirsiniz. Bunu nereye? Cloud'a mı göndersin? Bulut sistemine mi? Çünkü sizin için bir cloud yani bulut açıyor. Ya da open folder diyerek mesela masa üstüne demiştim ben. Otomatik olarak masa üstüne kaydı sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim MP4 dosyam şu anda burada.
Bununla beraber isterseniz hemen yan tarafta bulut sisteminize de kayıt gerçekleştirebilirsiniz otomatik olarak. Cancel dedim. Bir de share diyerek farklı ortamlarla da direkt bağlantı sağlayabilirsiniz ama örneğin YouTube'da bir bağlantı sağlayacaksanız YouTube hesabınızı giriş yapmanız gerekiyor buradan. Kullanıcı adı ve şifrenizi girmeniz gerekiyor. O yüzden direkt kendi yaptığı bu uygulamayı Dropbox, Google Drive, Vimeo ve YouTube'a da otomatik olarak upload edebiliyor. Hemen şunu kapatayım ve masa üstünde yapmış olduğu kaydı da size göstermek istiyorum. Şöyle kapatıyorum. Gördüğünüz gibi masa üstünde yapmış olduğu kayıt şu. Apowersoft'un kullanımı aslında bu kadar ve bu kadar da kolay. Bir sonraki videomuzda bu sefer Camtasia'dan bahsedeceğiz. Camtasia ile ekran kaydı nasıl alabiliriz? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.